Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi GTA 5 Çukur Hayat tekrardan devam ediyor. Ümidi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi?
İyiyim kardeşim. Heist'imizle artık mekanlara geri döndük. Ne yapıyor?
<laughs> Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoya en az kaç bin Ümit abi çabuk söyle, aklındakini söyle.
Gençler 25.000'i deviriyoruz.
25 bin like gelmezse arkadaşlar Ümidi'yi öldürürüm. Bu video 25 bin like gelmezse gerçekten Ümidi'yi bir dahaki GTA 5 bölümünde öldürürüm. Şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar ilk defa gireceğiz aldıktan sonra, yemin ederiz bu arada hızlı bir öfke. Ümit abi sen bir anlatsana ne yapıyoruz? Hepsini bir anlat bakalım.
Kendimize çok güzel bir mekan aldık.
Aynen.
Burada gençler artık arabalarla şovlar yapacağız.
Arkadaşlar arabalarda normal arabalar değil, hızlı ve öfkeli arabalar bu arada. Ve arkadaşlar içerideyiz şu anda arkadaşlar. Bakın burası bizim yeni aldığımız mekanımız. Burada yeni heistler planlayacağız. Yeni arabalar alacağız. Çıkmayan arabalar.
Vay yavrum vay.
Nasıl baba? Nasıl ama plato milato bak.
Mekana bak.
Ümit abi softbox'a bak ya, softbox'a bak. Şöyle bir şey alacağım odama ya.
Geliyorum.
Bak nasıl? <laughs> Direkt odama böyle bir softbox almak istiyorum.
Oha, bu ne?
Şimdi burada ne yapacağız abi?
Vay be.
Bu arada arkadaşlar mekanı özel yaptırdık da kendimize abi.
Turuncu olmamış.
Bilmiyorum ki.
Mekanı biz istediğimiz gibi badana yapmıştık. Niye olmamış o?
Ya da renkten dolayı öyle gözükmüyor.
Neyse biz zaten içindeki arabaları alacağız. Gel abi üst kata gidiyoruz şimdi. Üst katta bir tane heist şeyi var.
Tam bir büro.
Dosyalar. Harbiden tam bir Dominic Toretto'nun bürosuna geldik.
Aha.
Ben heist'e basıyorum.
Bas bakalım Emrecan'ım, başlayalım be.
Bastım arkadaşlar. Direkt başlattı bizi, baksana. Setup diyor.
Aha.
Setuplarını yapacağız heist'in.
Emrecan'ın ölü arabası.
He? Ne oluyor lan? Araba çekmiyor.
<laughs> Ya yürü ya.
Araba çekmiyor. <laughs> Yürü.
Yaşlı dadının arabasını çaldın.
<laughs> Bu arada bu nasıl bir araba la?
Bence adam sana hakkını helal etmedi, o yüzden arabayı süremiyorsun.
Oh! Beddua etti abi adam <laughs> yani adam hakkını helal.
Oh. Çakıyor. Özlemişim Emrecan'la seninle GTA'yı.
Abi arkadaşlar bu arada gerçekten Ümit abiyle GTA'yı en son 5 yıl önce oynadık değil mi Ümit abi?
Kurayat bu kaçıncı sezon? 3 mü 4 mü?
Çukur Allah, bir dakika abi dur.
Ne yapacağız? Arabayı çalacağız içerideki.
Recover ne demek recover?
Arabayı çal diyor.
Polisleri mi öldüreceğiz?
İçeriye bir girsene, sıkacak mı sana? Yo.
Ananı avradını!
Aa, sıkıyorlar.
<laughs> Ya niye beni direkt olarak kullanıyorsun ya? Siz kimsiniz lan?
Çabuk hemen tara hepsini, tara.
Allahu Ekber! Kimsiniz lan siz?
Tara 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 tara. Arabayı patlatmama sakın.
Arabayı patlatmam onların... Kimsiniz lan?
Çabuk çabuk hemen arabayı alalım, tüyelim buradan.
Gel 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 gel. Canım az bu arada.
Geliyorum.
Abi bunlar mit burada mit.
Arabanın başında polisler var diyor.
Aha araba burada. Gel. Oha bir arabayı özel koruyorlar.
Tamam. Oy, arabaya bak.
Oha! Gel abi bin çabuk bin çabuk bin.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam bin. Oha Audi.
Tamam, ben de bindim.
Audi modsuz Audi süreceğiz ilk defa.
Çok güzel oğlum araba. Polislerden kurtul diyor, 3 yıldız. Tamam kurtuluruz ya.
Oh.
Yardır Emrecan'ım. Bakayım Lester Baba bize yardımcı olabilecek mi?
Lester babaya bir ara ya. Arkadaşlar Audi benim en sevdiğim araba markası.
Lester Baba bizi uğraştırma ya. Be kaçıncı sezona geldik ya?
Ya Lester harbi artık büyüdük, polislerle uğraşmayalım artık ya. Ben kaçarım, sen rahat ol, sen rahat ol Lester.
Yapmıyorum diyor. Tamam ben o zaman radarları kapat dedim. Şimdi bizi göremeyecekler.
Tamam ben zaten kaçarım.
Bir dakika radarlarda yokuz Emrecan, ona göre.
Ümit abi baksana nereye geldiğimize.
Çok iyi.
Tamam, burada bizi bulamazlar.
Tamam süper.
Çok güzel. Bir polisler gitsin arkadaşlar.
Ama üstü açık bir köprü. Neyse inşallah görmezler.
Bak sağ yukarıda yıldız hala sönüyor.
Aynen hadi oğlum ya.
Oh be!
Yes be!
Oh be!
Adamsın sen.
Gördün değil mi taktiği?
Emrecan bu ilk arabamız lan.
Bu ilk arabamız ve son arabamız olsun. Ben bunu çok sevdim.
Yürümemişiz Emrecan kardeşim.
Abi bizi öldürmeyen şey güçlendirir. Biz buranın efsaneleriyiz. Bizden daha iyisi gelmeyecek.
Özlediğimiz gibiyiz.
Düşünsene Ümit abi 10 yıl sonra böyle ölüyoruz. Tamam mı? Sonra bizim GTA 5 videolarımızı izliyorlar. Vay be, bir zamanlar Ümit ile Emrecan vardı diyorlar abi.
Hı.
Sonra Cihangir ile Kuzey video çekiyor bizim yerimize.
Tamam. Tamam.
YouTube çok... Ben çok hayal kurdum galiba şu an ya. Bu arada arkadaşlar
Şu an bence acayip boş yaptın. Ve mekanımıza geldik.
mekanımıza geldik kardeş, selamünaleyküm.
Oh yes baby. Oha. Oh yeah.
Aha! Yeni görev tablomuz burası. Marcelo belirledi arkadaşlar yeni görev tablo. O kral!
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Kral!
Selamun aleyküm baba.
Ümit abi gelişin çok havalıydı, yemin ederim.
Bensiz plan yapıyor musunuz?
<laughs> Selamünaleyküm deyip mekana girdi zıbbabo.
Yaptırmam. Güzel.
Şimdi
Şimdi The Pricing Contract var Emrecan İmo.
hangisi? Ona
Dur bakayım. Birincisi ne yapmamız gerekiyor? Hapishaneden birkaç bir şeyler çalıp oradaki kişileri öldürecekmişiz.
okeyim.
Yardır kardeşim.
Gel abi. Daha havalı bir giriş.
Görüşürüz man.
Man.
Ya oğlum.
Çok garibim değil mi abi?
Go to Barton diyor.
Hatırlayanlar yoruma belirsin. Bekle beni, bekle.
Ay ben bastım gidiyorum.
Ya ben o zaman uçan motorumla gelirim bak.
Tamam gel.
Allah Allah, öyle mi olduk şimdi? Senden daha önce varacağım, daha yeni çıktım.
Uzun ince bir yoldayım. Aha adamlar var, hazır ol.
Ben yine...
Ya dur dur sıkma.
Ya bu bizden ya, bizden, bu bizden.
Tamam.
Ver şu arabayı. Aha sen gelmiyorsun Ümit abi.
Ben de geleceğim lan.
<laughs> Hayır yer yok.
Yer yok mu?
Hadi görüşürüz.
Tamam ben de motorla arkanızdan geleyim.
Tamam uçan motorumu al, uçan motorumu al.
Hadi bakalım. Ne olur ne olmaz sana bir şey yapar vallahi.
Aynen.
Buraların aklını alırım.
Doğru.
Takipteyim patronu.
<laughs> Hayır eyvah işte abi orta az, patron matron yok biliyorsun. Arkadaşlar bu arabaların hepsi bu arada hızlı ve öfkeli arabalar. Oyunda olmayan arabalar. Modda değil, tamamen oyunun hızlı ve öfkeli modu değil mi abi?
Aynen. Böyle takip etmesi çok güzel oldu la.
Yanlış söyledim pardon. Hızlı ve öfkeli. <laughs> Abi güzel çok şey. Hızlı ve öfkeli'nin yeni güncellemesi geldi GTA 5'e. Ya Fortnite'e geliyor ya. Ne oluyor lan?
DLC geldi.
DLC onu söyleyecektim. Patron mu bizim arabadaki?
Bilmiyorum vallahi, getirdik onu.
İn aşağı.
Basket Reis. Bekle onu diyor.
Ben bu arabada...
He, iş yapıyor şu an. Hadi bakayım.
Ha,
Saldıran maldıran direkt girişeceğiz.
Bence olabilir abi, bak bekle. Bir şey oluyor, bekle, biz de burada tetikte olalım.
Tamam.
<laughs> Abi çok havalıyız yalnız ha. <laughs> Bir uçan motor aldık abi, hadi.
Geri mi geldi?
Okey diyor. Hallettim diyor, şimdi geri dön diyor.
Adresi verdi bize.
Aynen yürü abi. Yalnız çetelerin olduğu mahalleye geldik ha. Bir dosya aldık abi.
Bilmiyorum vallahi, ortalık karışabilir.
Ne dosyası aldık biz?
Bilmiyorum ki vallahi. Şey işte o hapise giriş için belgeler melgeler.
Ha, o zaman hapise illegal girmeyeceğiz.
Şu an o hapis görevini hazırlıyoruz. Vallahi bir şey değil mi?
Tamam.
Buralar karışık.
Aga be, Grove Street mi be? Aga be. Bu mahalleyi hatırladın mı Ümit abi?
Ortalık karışabilir. Ben bir şuraya pusuyum.
Sen bu mahalleyi hatırladın mı?
Evet tabii ki.
Ha tamam, bir an yorum yapmadın ya.
Burayı kim hatırlamaz?
Buraya Allah, araba çalışmıyor. Ben ne yapıyorum bu arada, bir şey olacak gibi sanki ya.
Aynen.
Ben de bir korktum, dur beni de al. İçeriden silah sesleri geliyor.
Bilmiyorum, bekliyoruz bakalım.
Abi adam mı da lan, siz kimsiniz lan?
Lan oğlum.
Öldürdüm ikisini de.
Adamsın. Bir götür şunu götür.
<laughs> Gel lan buraya gel. Ben de içeriden silah sesleri geliyor. Bizim adama sıkıyorlarmış. Oha oha, büyük çeteler geliyor.
Evet evet hadi.
Arabalar geliyor Ümit abi. Çete üyeleri geliyor. Tamam, tekeni patlattım. Oha, GTA sahnesindeki görev bu.
Oo, herkes peşimizde oğlum.
Bu GTA sahnesindeki görev.
Aynen, bu ne?
Oha! Ümit abi sen tek başına niye öyle tarıyorsun?
Oğlum sen arabayı götür götür.
Ümit abi neredesin sen?
Ben peşinizdeyim.
Bir tane daha geliyor.
Tamam ben de geldim. Hani neredeler?
Ya siz kimsiniz lan? İlla bana delilendireceksiniz beni ya.
Aynen gelsinler. Al lan.
Siz kimsiniz oğlum?
Tamam.
Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
Ha, bin arabaya bin.
Neredesiniz?
Sen bin arabaya.
Sinirlendim ya. Gel, yer işaretlendi.
Oh be şükür.
Oh be, neymişsiniz kardeş siz ya? Ve arkadaşlar sarı noktaya vardık. O kadar adam öldürüp polis karakoluna gelmemiz de saçma bir hareket. Adam.
Lil D'yi getirdin herhalde.
Aynen. Ümit abi arabamda boş yer var.
Ben şeye geliyorum. O sarı noktada buluşalım.
Sarıya tamam. Sarıya, sen oraya yakınsın tabii daha değil mi?
Aynen aynen buradayım.
Tamam. Çok güzel. He? Bin abi, bin de içeri gidelim.
Hop diyoruz.
Arkadaşlar mekanımıza getirdik arabayı.
Aha.
Mission passed. Tamam abi, ilk görev bitti.
Beni içeri almadı. Beni bir daha alsana içeri.
5 lira. 5 dolar. Get Lovis, get Lovis, get Lovis, get get.
Get low when the whistle go.
He? Evet bu sefer de arkadaşlar platoya getirdiler bizi.
Kardeş trailer'ı çal diyor. Tırı çal diyor la.
Kamyon nere? Nasıl çalacak? Aa!
Kaç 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 kaç, saklan bir yere, sıkalım bunlara.
Aa!
Emrecan kamyonun birini alıp onu takıp gideceğiz. Dur lan, niye bu kadar heyecanlandın?
Aynen. Çok korktum abi ya.
Çok polis uyandırmayalım. Neredesiniz lan?
Lan kafadan tek yesene kardeş. Ölmüyor la o. Ümit abi ölmüyor.
Bir tane tamam. Bu da tamam.
Allah Allah.
Kafaya vur kafaya. Bu da tamam.
Lan abi şu ölmüyor şu adam.
Aynen la. Ha yeni öldü. Sen bir tane binsene tıra.
Dur sen koru beni abi, koru. Steal the trailer.
Şu an zaten kimse yok ya. Tak bakalım.
Mal. La çıksana kardeşim oradan.
Bak kalk. Aman seninle uğraşacağım. Heh, kalktık.
Tamamdır. Yardır kardeş.
Oha yalnız tıra bak.
Allah iki yıldızız.
İki tane polis var.
Sarı noktaya git diyor.
Sarı nokta yok bende.
Bende var. Dur işaretliyorum.
İşaretle orayı. İşaretle.
Herkes peşimizde lan, hem mafya hem onlar.
Evet.
İşaretledim.
Tamam gidiyorum.
Adamlar nerede ki? He, şu arabalar, beyaz araba.
Beyaz arabalar aynen.
Polisler onlara sıkılsana oğlum.
Polisler garip bir insan ya. Arkadaşlar hızlı ve öfkeli tırını şu anda tekrardan bizim garajımıza kaçırıyoruz. Büyük soygun için en son ilk görevin en son görevini yapıyoruz.
Dun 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 dun.
Diğer büyük görevi de Ümit abinin kanalında yapacağız. Onu da izleyebilirsiniz. Daha görev bitmedi bu arada. Ben sadece hatırlatma olarak söyledim.
Aynen ve devam edecek serimiz.
Aynen bu sefer gerçekten Çukur Hayat'ı bitireceğiz. Çünkü çok zevkli bir şey DLC geldi.
Bayıldım.
Geçenki Çukur Hayat neden bitirmedik diye sorarsanız oyun bug'a girdi. Çok büyük bir sorun var.
Hayır bir de Emrecan o adayı ele geçirmek imkansızdı la.
O adayı demiyorum abi. Bir tane bizim sene vardı ya ondan önceki.
Aynen onu o şey kazinoyu soyamadık çünkü o çalışmadı.
Aynen oyun bug'a girdi arkadaşlar. İkimiz falan Ümit abiyle donuyorduk falan bir şey oldu. GTA bozulmuştu herhalde. Ondan sonra Çukur Hayat'ı tamamen orada bitirdik. Yarıda bitirdik.
Gözükmüyor gözükmüyor, arkam gözükmüyor. Çok yakın gidiyorlar.
Tamam ben bombayı yerleştirdim. Patla. Tamam. Ümit abi ne yapıyorsun? Tır sürüyoruz.
Kardeşim vallahi çok iyiyiz ya. Aldık tırımızı.
Aynen Los Santos otobanında.
Atlattık adamları da mis gibi baba.
Polisi de atlatmamıza çok az kaldı diyecektim. Önümüzden polis geldi ya.
Boşver polisler bize bir etki yapmaz, biz bunu götürürüz ya.
Götürürüz de polisten kurtulmadan götüremiyoruz işte. Sarı nokta bende gözükmüyor.
Yo yo bende gözüküyor, merak etme.
Abi lose the cops diyor.
Çünkü
Lose the cops diyor, anladın mı? Polisten kurtul diyor.
bende de drop off'a götür diyor.
Tam bug'a girmiş işte. Benim polisten kurtulmam gerekiyor.
Neyse o zaman işte yavaş yavaş gidelim, kurtuluruz o atlar şimdi.
Şu an ETS oynuyormuş gibi hissediyorum ya. Böyle oynayacağım <laughs> ETS'yi. Aha işte bu.
Şimdiye lose derdi ya. Heh, tamam gitti.
Tam dedi.
Hocam bir sabah olabilir mi ya?
Artık sabah olsun ve gideceğimiz yere son 0.40 büyük ihtimalle müsaade. Yolda suikast uğrayabiliriz. Adam beni aradı.
TDG aradı.
Ha kapattım.
Dinleyin oğlum. Size güvenmeye başladım dedi. Güzel.
Yemin et öyle mi diyor?
Aha sarı noktayı gördüm.
Arkadaşlar sarı noktaya geldik. Ha bize arabaya verecekler.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm baba. Ne diyor? Seslen tabii.
Mekandan uzaklaşın diyor.
Ya baba. Arayadan uzaklaş diyor.
Yok yok aman boş ver.
Gel abi gel. Gel.
Gidelim gel.
Aa hapishane orada.
Evet işte hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Aa doğru doğru doğru, hapishane orada, bizi buraya hazırlıkları yapıyoruz, tamam. Arkadaşlar bakın bu hapishanede bir şey yapacağız. Bir görev.
Şimdi şuraya uzaklaşalım da şu görevi bitsin.
Michael Scofield bu kadar koşmadı ya.
Ana yola nereden çıkıyoruz ya? Ben otobana doğru koşuyorum valla. Aynen oradan koş Emrecan dümdüz. Lifts'i araya işte mekandan uzaklaş.
Ya bu nasıl bir oyun abi? Şu oyun güzelliğine bakar mısın? Önümüzdeki manzaraya. Ya gerçekten var ya, helal olsun ya. 5-10 yıl önce yapıldı arkadaşlar bu oyun ya. GTA 5'e böyle arada bir yükseliyorum, ondan sonra tekrar iniyorum. Otoban kara göründü.
İşte bu Emrecanimo. Kurtar bizi buradan, bul hemen bir araba.
Oh! Sürüklendim abi. <laughs> Dikkatli ol.
<laughs> Senin tipinle.
Ha, gülüyor bak, gülme komşu gelir başına gel.
Hani?
Hadi.
Ah!
O!
<laughs> Ya abi sana bakıyordum ya. <laughs>
Ya nasıl çarpıldı sen oğlum, sen ezdin bizi, artık vereceksin arabayı.
Aynen aynen, ya da ya şikayetçi olacağız ya arabayı. Sür abi.
Yani. <laughs> Evi işaretle.
Heh oldu. Misyon passes.
Tamam.
Arkadaşlar ilk görevimiz bitti.
Gidemem mekanımıza o zaman.
Hemen mekanımıza gidelim. Vesile abi bizi kurtar abi. Abi bizi kurtar polislerden abi. Makas şov. Hızlı ve öfkeli.
Benim kardeşim.
Arkadaşlar hızlı ve öfkeli değilim. Hızlı değilim. Sadece öfkeliyim.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Arkadaşlar bu arada serinin adı Hızlı ve Öfkeli. Öfkeli olan benim, hızlı olan Ümit abi değil mi Ümit abi? Kabul ediyor musun böyle bir şeyi?
Sen nasıl istersen.
Ben hızlı olan olmak istiyorum.
Tamam.
Öfkeli olan benim, hızlı olan sensin abi.
Aynen, bu Çukur Hayat demeyelim, hızlı ve öfkeli.
Aynen, hızlı ve öfkeli arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hapishanenin 3 tane şeyinden 2 tanesini hallettik ve asıl görev başlıyor arkadaşlar.
Büyük görev başlıyor.
Beklediğimiz görev başlıyor.
Oy, arabaya bak.
Ümit abi maskemizi seçiyoruz. Adam bize arabasını verdi abi, o yüzden güvendi bize, anladın mı? Haydi bakalım. Aha, sana da verdi.
Aha. Thumbnail.
Bro.
Burası tam thumbnail.
Ümit abi ne oluyor la?
Kardeşim hadi başlıyoruz.
Baga girip 2 tane araba mı verdi acaba?
Yo, ikimize de verdi işte.
Doğru doğru. Ümit abi harbi bir şey diyeyim, Hızlı ve Öfkeli serisi çok güzel olacak ya.
Bana da seçtirdi çünkü ben gri seçtim.
Tamam ben renk seçemedim. Keşke turuncuyu seçebilseydim. Ümit abi.
Dın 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 dın. Hızlı ve öfkeli yarıştayız, hadi sarı noktaya kadar.
Ümit abi hızlı sensin. Hızlı sensin, öfkeli benim.
Sarı noktaya kadar yarışıyoruz.
Öfkeliyim. Aa! Ümit abi beni öldürüyorlar kardeşini. Arkadaşlar sen beni yakalayacaksın abi, ben senin önündeyim.
Kardeşim yakala beni. Onlar da normal hep yarışıyorlar ya göreve giderken filmde.
Aynen aynen. Aynen. Dominic Toretto nereye gidiyorsun sen? Yolu kaçırdın bro. Bro. Bro.
Hadi ya.
Sen yolu kaçırdın bro.
Trolledin mi beni?
Sen Sarıyer'e gelmiyor musun abi? Sarıyer derken İstanbul'daki Sarıyer değil. Kardeşim yardıma gelin mi? Dominic.
Sen neredesin lan?
Ben abi 1.30 kilometre kaldı.
Abo, o zaman sen beni darmaduman etmişsin.
Seni bekliyorum abi. Kardeşlik bunu gerektirir.
Sen kesin etrafta kestirmeler kullandın.
Hayır onu sen yaptın ve başaramadın abi. Oo bıçağa bak.
Neredesin lan?
Bak. Hadi bakayım. Bana sen artık free istiyorsun, ben sana fast diyorum abi.
Hadi hızlı hadi.
Hadi bakalım. Ben bu arada senden önce varacağım yarış yerine.
Şuradan git dedi.
Ne yapıyorsun la?
Tırı bıraktığımız yere gidiyoruz la.
Evet abi işte tepeye gideceğiz. Ondan sonra arabalarla mı atlayacağız acaba hapishaneye? Düşünsene öyle bir şey olduğunu. Çok güzel olmaz mı?
Bir şey biliyorum, ortalığı karıştıracağız Emrecan'ım.
Adamsın işte bu abi. Benim istediğim ümidi bu abi. Arkadaşlar tırı götürdüğümüz yere gidiyoruz şu anda. Hapishaneye kuş bakışı baktığımız yerde plan yapacağız galiba.
Rampayı kullan diyor hapise uçmak için.
Şaka yapıyorsun.
Burada Emrecan hadi.
İşte bu ya, böyle bir şey olmasını çok istiyordum ya. Aa, orada.
Aa bak oraya tırı koymuşlar.
<laughs> Lütfen çok eğlenceli. Dur. Dur. Şuradan gideceğiz, dur.
Tamam.
Çok heyecanlandım. Hadi abi gel.
Patron hadi.
Hadi abi bunu yapacağız.
Çatışma başlayacak, hazır ol.
Allah Allah Allah, hapishane arabalarla bastık. Oha!
Oo!
İçerideki adamlara bak.
Selamünaleyküm, Şuraya bak.
Oha! Ah!
Emrecan içeride juggernautlar var lan.
Sen şaka yapıyorsun. Onlar Juggernaut değil abi.
Ne bileyim.
Değil abi, abartma.
Ne yapalım?
Arabayı hiç inmeyelim, arabayla girdik çünkü.
Başlayalım mı çatışmaya?
Hızlı ve öfkeli olduğu için abi arabayı bence hiç inmeyelim. Gel abi. Aa, uçacağız buradan, gel gel gel. Gel. Hayır yanlış. Ha, tamam kırılıyormuş.
Tamam. Arabamıza bir şey olmaz inşallah.
Ümit abi bunların hepsi ölmez bu arada.
Bence bura iyi ya çatışmak için.
Bunlar burada, bunlar Jugger değil bak, bunlar kim?
Bunları öldürmemiz lazım işte. Bunları öldürdük yetiyor.
Ha tamam.
Öldüler mi? Bir tanesi ölmemiş.
Bir tanesi öldü.
Şu ölmemiş.
Tamam, onu ben öldüreceğim. Ha, o da öldü.
Ez onu bir daha. Tamam ben de ezdim.
Bunları ha, tamam anladım.
Tamam iki tane kaldı hadi.
Öldüm. Ümit abi öldüm.
Yapma. Bir tane o zaman başka canımız kalmadı hadi.
Vallahi. Aynen, dikkatli kullan. Arabam yok, beni alman lazım. Beni alman lazım.
Neredesin?
Dur polis arabası alıyorum ben. Tamam, polis arabası alıyorum. Onu ben hallediyorum Ümit abi. Onu ben hallediyorum, tamam mı, çaktırmadan.
Tamam. Tamam.
Ümit abi hakkını helal et.
Niye?
Yürüyerek gidiyorum çünkü. Tamam çatıdayım Ümit abi.
Tamam ben çatıdakileri öldürüyorum.
Tamam öldür abi, beni koru.
Tamam.
Gördüm adamları.
Ölme sakın.
Adamları gördüm. Tamam öldürdüm abi ikisini de. Tamam.
Adamsın.
Tamam başka var mı?
Lil D'yi kurtar diyor.
Nerede lan o?
Tamam. Şimdi çıkacağız Emrecan.
Beni alman lazım. Aa burada elektrik odası var, gel. Elektrikleri açıyorum ben.
Benim yerim iyi ya.
Tamam abi, elektrik haritada elektrik şeyi var ya, ben oradayım bak bir.
Tamam.
Tamam patlattım.
Lil D nerede ya?
Elektrikleri patlatmamız gerekiyor Ümit abi. Kapılar açılıyor elektrikleri patlatınca. Gel ben çıkış yapıyorum. Ümit abi kapıdayım.
Tamam dur, bana biri saldırıyor.
Elektrikleri patlatıp kapıları açıyoruz. Ümit abi benim buraya yardıma gelmen lazım, ben öleceğim.
Ölme sakın. Yemek falan ye, saklan.
Yemek yok.
Lil D burada bir yerde ya.
Bence içeride değil abi. Ben çünkü kapıları atlattım, dışarı çıkıyorum.
Tamam çık bakalım sen.
Ölebilirim. Ümit abi.
Heh.
Gel. Neredesin?
Çatıdayım. Aa kapı açıldı.
Aynen. Neredesin?
Aa şu sen misin?
Gelen benim.
Şu polis arabası sen misin?
Evet.
Tamam gel buraya. Al beni.
Neredesin? Tamam atla.
Bak kapının oradayım.
Bu ne lan?
Aa polis. Buyum ben.
Tamam atla atla atla.
Dur geldim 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 atladım.
Atla çabuk, atla çabuk. Tamam.
Bastır.
Oh be. Kardeşim seni kurtarıyorum Ümit abi.
Kurtar beni.
Şimdi ne yapacağız abi?
Rescue Lil D.
Nerede olabilir ki bu Lil D?
Nerede ama Lil D ya? Panik yapmayalım.
İçeriden Lil D'yi arayacağız o zaman değil mi?
Aynen. Giriyoruz, hazır ol.
Arkadaşlar tekrardan hapishaneye giriyoruz. Lil D'yi sanırım içeriden çıkarmamız gerekiyormuş ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Umarız ki başarabiliriz. Bir tane canımız kaldı ölmemek için.
Tamam hadi.
Beni koru, çatıdan inme sen. Allah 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 Allah.
Çabuk koş, bin arabana koş.
Bindim.
Bekle ben de bineyim. Aa benim arabam da orada.
Bin.
Benim arabamı da alalım.
Nerede nerede? Tamam bin arabana gidelim.
Sağda bak.
Tamam bin. Bin abi.
Tamam. Fark ettiysen artık polisler de gelmiyor.
Lil D'yi arayacağız abi tiplerden herhalde, mahkumlardan ya.
Tamam bakınalım.
Tüm polisleri bitirelim o zaman. Polisler yenilenmiyor.
Aynen. Ondan mı çıkmıyor? Ne yapıyor?
Aynen tüm polisleri bir öldürelim.
Ulan Lil D neredesin lan?
Ya Lil D var ya.
1 hour later.
Arkadaşlar sonunda çıkışımızı yapabiliyoruz ve Lil D'nin otobüsü... Oha!
Lan sen çıktın beni bırakmıyor.
Nasıl?
Sen nasıl bakta kalıp çıktın öyle?
Abi bilmiyorum. Ben Lildi'yi şimdi öldüreyim mi? Ne yapayım otobüsü?
Ha, evet.
Otobüs şoförünü öldürüyorum.
Öldür öldür.
Öldürdüm. Bırakın lan Lildi'yi. Dur. Lildi in kardeşim. Atla. <laughs> Kral bir. Tamam aldım abi.
Tamam. Açıldı. Tamam ben de sizin yanınıza geleceğim. Sen götüre dur onu.
Tamam sen ölmezsin değil mi? Yardıma geleyim mi sana?
Yok yok ben kurtulacağım.
Seni yarı yolda bırakmak istemiyorum Ümit abi, geliyorum.
Yok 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 yok. Tüydüm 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 tüydüm.
Tamam o zaman gel.
Sarı noktaya doğru gidiyorum.
Tamam sarı noktaya doğru gel. Arkadaşlar Lildi'yi kurtardık.
Lan ne uğraş be. Baka girdi oyun ya.
Harbi be, yemin ederim bug'a girdi oyun ya.
Bu GTA 5'in saçmalıkları bizi çıldırtıyor ya.
Gel abi gel.
Tamam yanındayım, arkandayım.
Gel.
Yardır.
İşte bu be Lildi. Bak senin kafana oğlum, bak adam ol.
Lildi. Ağzını kırdım.
Bak adam ol, seni bir gün öldürürüm. Bu arada arkadaşlar kayıt tamamen böyle 55 dakika bir saat falan oldu ve kamera dayanmadı.
Çok uğraştık be.
Kameranın şarjı dayanmadı, o kadar diyeyim size. Gerçekten uğraştık ve emeğim.
Ya oyunun yüzünden orada o 5 adamı öldürdükten sonra Lildi gözükseydi bir halletmiştik.
Bye. Ümit abi çok dikkatli, yol, çok güzel engel yapmışlar.
Tamam.
Helal, iyi geçtin oradan he. Ümit abi çok havalıydı.
Peşindeyim.
C'ye bir bastım Ümit abi virajı oha çok güzeldi lan.
Kardeş hızlı ve öfkeli derler bize. Ama böyle bir şey olamaz ya. Dön.
Devam devam devam, sıkıntı yok. Sen de bir yol kaçırdın.
Yo ben seni düzeltmek için geldim.
Ha tamam gel. Abi aman aman aman.
Geç.
Öfkeliyim bak.
Arkandayım.
Gel abi.
1 kilometre kaldı Lildi. Oha!
Abi birazcık macera katalım dedi.
Ben niye böyle bir şey yaptım sana uydum?
<laughs> Sen de mi yaptın?
Evet.
Gel gel gel, hiçbir şey yok. Takla da atladık. Bilerek yaptık hepsini.
Vay arkadaş ya.
Gel abi gel. Yolumuz var buradan. Gel.
Ya buradan çıkmaz.
Mükemmel bir... Nasıl çıkmaz? Sen rahat olsana bir al.
Ana vay be helal lan.
Mükemmel atlamadık mı ama tam hızlı ve öfkeli. Abi hızlı ve öfkeli serisi adımız biraz çılgınlık yapmak zorundayız bu arada.
Vallahi var ya.
Düz sürmeyelim yani.
Resmen filmi yaptık seninle.
Evet bu arada yemedim hızlı ve öfkeli 9 bizim bu arada arkadaşlar. İzle şimdi. Ho! Gördün mü nasıl sıyırdığımı?
Hastalık bastı. Seni yerim.
Ben de sarı nokta kayboldu. Lord polisten kurtul diyor bana.
Tamam korkma korkma buradan.
Tamam.
Aynen saklan oralara bir yere Emrecan.
Gel abi tamam ben buradayım. Beni göremezler.
Ben de şu ağacın altındayım.
Gördüler abi.
Hayır bitti bende.
Gördü beni, gördüler. Ya yok artık, şaka gibi ya. Bununla mı uğraşacağım bir de?
Lil D bende olsaydı var ya. Şu an ben resmen atlattım Lil D'yi ya.
Tamam ben çok güzel bir yer buldum Ümit abi. Ses yapma dur. Ümit abi benim buralardalar, inşallah bulamazlar beni.
Atlattın mı?
Gördüler ya, yanıma geldiler ya. Ümit abi öldürebilirim burada. Ya bunlar ne abi? Dörtlüden nasıl kurtulacağım?
Oğlum ben de gitti lan. Nasıl bir şanstı bizimki.
Ya Ümit abi. Bekle ben halledeceğim ya, bekle. Hah tamam kurtuldum abi.
Ya.
Lildi'yi drop off'a götür diyor.
Adamsın.
Hızlı ve öfkeli devam ediyor. Zıbabo.
Kardeşim nerede kaldınız?
Sonunda gelebildik ya. Neredesin?
Atlatabildiniz mi polisleri?
Kral.
Hoş geldiniz.
Kral mekandasın. Mekandasın. Getirdim bizim gavuru.
Sizi bekliyorum öyle.
İn lan aşağı. İn aşağı.
Thank you my friend diyor.
Dostum senin için ömrümüzü harcadık.
Bizimkiler de burada. O bunun bonus kafa. Ve
Haydi geçmiş olsun.
hadi bakalım.
Aha teşekkürler gülüm.
Artık bize tamamen güveniyorlar herhalde abi.
Aha money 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 money. Nerede yiyoruz Emcan?
Abi Burger Et'e gidelim mi? Hamburger falan. <laughs> Şey, o kadar.
Contract pass 50 bin.
Oha 157 bin verdi bana.
Bana niye 50 bin pis çirkef?
Abi keşke sana verseydi zaten. Bu hesapta sınırsız para var.
Şaka ya, ne olacak?
Emrecan Onal değil ki bu hesap. Ve arkadaşlar ilk bölümümüzün sonuna geldik.
Boş ver.
Umarız ki eğlenmişsinizdir.
Çok güzeldi be.
Gerçekten çok güzeldi. Ümit abinin kanalına da bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Üçüncü bölümde bana gelecek, sırayla olacak. Ümit abinin kanalını takip ederseniz çok sevinirim.
Aynen öyle.
Ümit abi demek istediğim şey var mı?
Gençler yardırın like'ları daha fazlası için.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.